Balkan Teknik Servis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni aldığımız airfryer'da balık pişiriyoruz. Bunu da bir çekeyim istedim. Merak edenler olur nasıl pişiriyor diye. iki yüz derecede. Şu an bu süre sonlanırsa yirmi dakika olacak. İçeride he kızım, hamsi var içeride. Şimdi hamsileri göreceğiz bakalım. Sonrasında şöyle palamut var. Palamutları pişireceğiz. Bunları da çekeceğim. Siz de görün diye. Bunları yağladık, unladık. O şekilde atıyorsunuz. Hatta bu bitti sayılır. Bakalım. Flaşı da açalım. Oo, çok bile kızarmış. Çok güzel. on numara. Nar gibi olmuş. Şimdi bu palamutları atacağız. Göreceğiz bakalım nasıl pişiriyor. Dediğim gibi hamsiler iki yüz derecede yirmi dakikada pişti. Hatta o on beş dakikada pişti de biz kızarttık iyice. Güzel oluyor diye. Şimdi palamutlara bakalım. Şöyle tek tek koyacağız palamutları. Palamutlar taze. <laughs> Bu senenin mahsulü. Palamut yemeyen varsa denesin. Donuk olmayandan alsın. Şu bir tanesi unsuz, onu atmıyorum.
Tamam.
Evet. Çok mu attık acaba? Neyse bakarız. Evet. Süre bitti. Açtım. Demek ki program bitmemişti. Çok sıcak diye mi çalışmıyor acaba? Hı? Çok sıcak diye alış çalışmıyor olabilir mi?
Ha, sıcak var oğlum. Çalışmıyor mu?
Hı.
iki yüz derece yapalım istersen.
iki yüz on beş dakika.
Tamam kızım, tamam.
Başlatıyorum.
Düşürme ama bir daha, tamam mı?
Süre bitince tekrar video kaydına devam edeceğiz. Kaç dakika açmıştık bunu ya? on beş dakika açmıştık herhalde. Bakalım on iki dakika üç dakika oldu.
Yavaş yavaş iç.
Evet, renkler değişmiş. Devam ediyoruz.
Meyve suyu mu? İlk ne yapayım?
Evet, dışarıda kalan balığımızı da atıyoruz. Hem de yedi dakika var. İçinde ne oluyor ona da bakalım.
Yer yok oğlum.
Evet. Şu köşeye atalım.
Yer yok canım.
Şuraya at. Tamam.
Biraz bence yağ gezdirelim.
Evet arkadaşlar, iki dakika var. Gayet güzel alınabilir. Şunu biliyorsunuz sonradan attık şuradakini. Bunlar kızarmış. Müthiş. Bunları alalım. Bir tabak ayarlayayım ben şimdi. Dursun. Yani on üç dakikada yaptı. Daha da kızar, hani üstü kızarık isteyenler varsa süre bitebilir. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.